Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Cumali Baba kanalına hoş geldiniz. Cumali Yalçın Baba kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar 100. yıldayım. Çöpteyim. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler. Bugün pazartesi, çöpler biraz yoğun. Bugün belki de video çekemem. Yarın biraz olsun açılış yaptık işte. Çöp videomuzu çekiyoruz. Şimdi boşaltmaya gidiyorum nasipse. İzlemede kalın. Görüşmek üzere şimdilik. Çöp konteynerimiz burada. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben bomba gibiyim. Bugün ayın 8'i 2024. 1. ayın 18'i 8'i bugün. Arkadaşlar bu bloğun çöpü yarım kaldı. Bu bloğa devam edeceğim. Bu bloktan bu blok, şu 3 blok, bir de şu arkadan görünen var ya, bir de oraya indireceğim çöpünü. Bir de girişlerine paspas atacağım. Vallahi patronum sağ olsun yarısını indirmiş çöplerine. Bana da az bir şey kendisi Adana'da belki de duymuşsunuzdur. Belki de Adana'da duymuşsunuzdur. Altın Kule'yi. Altın Kule de karşımda arkadaşlar. Şu 20 katlı. 2 blok 20 katlı, biri 17 katlı. Oraya patrondan başka kimse giremiyor. Ben de buraya indiriyorum işte arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar çöpü boşaltacağım. Ama telefonu nereye katabilirim onu düşünüyorum. Çöpü boşaltırken izleyiniz diye. Şöyle katayım. Şöyle de görünüyor inşallah. Görünüyor yani, niye görünmesin ki? <coughs> Arkadaşlar ama hastayım biraz. İdare edin sesimden. Sesimden biraz idare edin. Hakkınızı helal edin yani. Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum hemen.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakikanızı istiyorum. Heh. Buradan daha iyi, <laughs> hem daha iyi videoyu görmüş olursunuz. Hem de çubuğu boşaltımı görürsünüz hem de. Bugün arkadaşlar çöp yoğun. Pazartesi bugün. Pazartesi günü hep çöpler yoğun olur. Onun için hem bugün ben uyuyakaldım. Hem patronun işte yarısını, apartmanın yarısını indirmiş. Bana da işte buraya 3 blokta kaldı. Arkadaşlar 10 dakika sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar arkadaşlar. Yine boşaltmadayız. <laughs> Arkadaşlar şimdi yoruma yazacaksınız. Abi sen bu işi kaç seneden beri yapıyorsun diye. Arkadaşlar 10. ayıma girdim. 2023'ten beri bu işte çalışıyorum. 9 işte 10. ayıma döndü işte bu işte çalışmakta. Ne kadar para alıyorum derseniz asgari ücret arkadaşlar 17.000. Sigortanız yatıyor işte. Patronum iyi. Patronum da zannedersiniz ki abi kardeş gibi şey, patron gibi abi kardeş gibi çalışıyor. Selamlar arkadaşlar, ben geldim. Ben geldim arkadaşlar. Çöp konteynerimizi boşalttık. Şimdi apartmanın içine girmeye gidiyorum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi hastayım. Kusura bakmayın yani. Sesim kötü çıkıyor olabilir. Hakkınızı helal edin.
Apartmanın girişi böyle arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 kattı. 3. katta kaldık. 3. kata devam. Selamlar arkadaşlar. Ben özlemişsinizdir. Biraz da böyle video alalım. Şimdilik arkadaşlar katta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamlar arkadaşlar. Geldik. 3. kattayım. Demin 3. katta kaldık. Devam ediyoruz şimdi. İkinci kattır baba nasipse. Arkadaşlar tırcılar jettir baba diyor ya. Bize de jettir baba, çöptür baba, jettir baba. İkinci kat, son bir kat kaldı. Anlaşılan yukarıdan biri çarpmış arkadaşlar. Yukarı çıkacağız. Arkadaşlar apartman sahibinin önünde.